Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle kıble açımızı nasıl buluruz bunu anlatacağım. Örneğin bir şehir dışına çıktığınız otele veya misafirliğe kıble açımızı kimseye sormadan telefon ve internet aracılığıyla nasıl bulacağımızı anlatıyorum. Daha önce benzer videolar çektim. Bu farklı bir metotla kıble açımızı bulabileceğiz. Bunun için yapmanız gereken haritalar uygulamasına ihtiyacımız var. Google, Android olsun, iOS olsun haritalar uygulamasını açıyoruz. Telefonumuzda sadece yön sensörünün olması yeterli. Şöyle telefonumuzu çevirdiğimizde telefonun yönüne göre bize şu mavi yön ışığını göstermesi yeterli. Daha sonra buraya Mekke yazdık ve Mekke şehrini gösterecek. Daha sonra haritamızı küçültüyoruz, küçültüyoruz. Görecek şekilde Mekke eyaletini. Telefonumuz ona göre çekiliyor. Mesela sağ ters yöne çevirdiğimde kıblemiz bu yönde değil. Mekke şehrine doğru kıblemizi çeviriyoruz ve kıble açımızı bu şekilde bulabiliyoruz. Camilerde test edebilirsiniz veya kıblesini bildiğiniz yerlerde test edebilirsiniz. Ben birkaç yerde test ettim. Çalışıyor. Kıble açımızı doğru bir şekilde veriyor. Benzer bilgilendirici videolar için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.